Her şeyi çözmek için melodramatik davranmak gibisi yok.
Biz de hata yaptık. Kortizon hiçbir işe yaramazdı.
Ama tetiği ben çektim.
Yapabileceğin bir şey yoktu. Seninle eve gelelim mi? İster misin? Yalnız kalma bugün.
Kendimi daha iyi hissetmemi mi sağlamaya çalışıyorsun?
Evet.
Bir kadını öldürdüm. Bırak bir süreliğine kendimi pislik gibi hissedeyim.
Bunun ona hiçbir faydası olmayacak ama. Kahve koyuyorum bize.
Hoca nerede?
Yoğun bakıma gitti. Nereye gidiyorsun?
Hocam! Ne yapıyorsunuz?
Aspirasyon yapacağım. Hala bunun ne tip bir enfeksiyon olduğunu bilmiyoruz.
Bunu bilmenin ona bir faydası olacak mı?
Uzun sürmeyecek, merak etme. Tamam, canını yakmayacağım.
Olmaz.
Apseden bir parça alacağım, azıcık irin.
Gerçekten umursamıyorsun değil mi? Gerçekten umursamıyorsun değil mi?
Sen umursuyor musun? He? Sen umursuyor musun peki onun niye öldüğünü?
O ölecek çünkü biz
Ne? Biz ne? Söyle. Ne? Nerede çuvalladık? Nerede hata yaptık? Biliyor musun sen? Ben bilmek istiyorum.
beklemek zorundasın. Hastayı odasına götürün.
Radyasyon olan hastalar yoğun bakımda kalmak zorundalar hocam.
Yoğun bakımda olmanın ona bir faydası yok. En azından biraz yalnız kalsın.
Ateş diyorum ki ekibini de alıp bir yerlere mi gitseniz acaba, dışarı falan mı çıksanız?
Tamam, pikniğe falan mı gidelim?
Mehmet Ali'nin durumunu iyi görmüyorum.
Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Kendisinin halletmesi gerekiyor.
Bütün sorumluluğu kendi üzerine almış gibi davranıyor.
Yanlış. Sorumluluk hepimizin. En başta da benim.
Aynen ben de öyle söyledim. Pardon yani senin olarak değil de bir hata varsa bu hepimizin hatasıdır dedim. Sen nasılsın peki?
Dikkatimi dağıtmaya mı geldin? Öyleyse bak oldu. Bravo. Başardın.
Hayır, sadece nasıl olduğunu merak ettiğim için geldim. Ne okuyorsun?
Kızcağızın dosyası. Nerede hata yaptık? Onu bulmaya çalışıyorum. Bir daha aynı haltı yemeyelim diye. Bir nüsha daha var. İster misin? İlgini çektiyse göz atabilirsin.
Olur.
Programıma göre ölüp ölmediğimi kontrol etmeye mi geldin? Yoksa her şeyin yolunda olduğunu mu söylemeliyim?
Beni affetmeni istiyorum. Ama bunu beklemiyorum.
İyi. Çünkü bu market arabasıyla bana çarpmışsın gibi bir şey değil.
Biliyorum. Dedenler henüz gelmedi. Yetişemezlerse söylememi istediğin bir şey var mı?
Onları çok tanımıyorum.
Aramamı istediğin arkadaşların?
Gecenin bir yarısı olmuş. Bırak ölürken başında durmayı. Taşınırken bile yardım etmelerini isteyeceğin tipler değil.
Çok bir şey yaşamadım. Arkamda bıraktığım bir çocuk yok. Yani öldüğümde hiçbir şey değişmeyecek. Belki bu seni biraz teselli eder.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.